Selam herkese. MEB'in 4 dörtlük kazanım testleri kitabından güzel bir yarım açı sorusu. Sin 16x'in ifadesi soruluyor bize. Hemen ben sin 16x'i 2 çarpı sin 8x çarpı cos 8x diye yazıyorum. Sonra sin 8x'i 2 çarpı sin 4x çarpı cos 4x diye yazıyorum. Sonra sin 4x'i 2 çarpı sin 2x çarpı cos 2x diye yazıyorum. Sonra sin 2x'i 2 çarpı sin x çarpı cos x diye yazıyorum. Sonra da sin x'i 2 çarpı sin x bölü 2 çarpı cos x bölü 2 diye yazıyorum. Sonuçta ben sin 16x'i şöyle yazmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5 tane 2 var. Yani 32 çarpı sin x bölü 2 çarpı cos x bölü 2 çarpı cos x çarpı cos 2x çarpı cos 4x çarpı sin 8x şeklinde yazmış oldum. Soruya bakarsanız cos x bölü 2, cos 4x ve sin 8x'in çarpımları L. Sin x bölü 2, cos x ve cos 2x'in çarpımları da k'ymış. O zaman cevap ne olacaktır? 32 çarpı k çarpı L olacaktır.